Merhaba çocuklar, ben Sevgi İnan, Fen Bilimleri Öğretmeniyim. Aşağıdaki grafikte iki şehrin aynı yıl içerisinde hesaplanan aylık ortalama sıcaklık değeri Celsius cinsinden verilmiştir. Buna göre bu şehirlerle ilgili aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz demiş. Yer aldığı yarım küreye şöyle ulaşabiliriz. Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında yaz, Ocak, Şubat, Aralık aylarında kış olduğunu görüyoruz. Buna uygun olarak eğer tarih olarak yirmi bir Haziran'sa gün, e, kuzey Kuzey yarımküreye ait bir tablo. Eğer tarih olarak yirmi bir Aralık ise güney yarımküreye uygun bir tablo olduğunu görebiliriz. Yıllık ortalama sıcaklık değerlerini hesaplayabiliriz. Bütün ayları toplayıp on iki, on iki aya bölerekten yıllığı bulabiliriz. Günlük ortalama sıcaklık değerlerini bulamayız çünkü bize aylığı vermiş. Tek tek günü bul-, vermesi lazımdı. Yaz mevsiminde yaşandığı ayları da buradan Haziran, Temmuz, Ağustos olarak gözlemleyebiliyoruz.